Gömülen kişi hala yaşıyormuş. Hani böyle söylentiler var. Bugün gidip ona bakacağız. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani bakalım. Videoya geçmeden önce sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Spotify'da şu anda yeni şarkımız yayında. Sizden tek isteğim Spotify'a gidip şarkıyı dinlemeniz. Çünkü listelere girme şansımız var arkadaşlar. Spotify'dan açıklama kısmına koyacağım. Oradan girip dinleyebilirsiniz. 4 veya 5 gün sonra da klip çıkacak YouTube'a. Ara şarkı olaraktan. Bakalım arkadaşlar. 900 bin abone olduğumuzda da 900K gelecek. Bakalım. Hayırlısı olsun. Spotify'da beni yalnız bırakmazsanız cidden çok sevinirim. Tek tek dinleyen herkese bakacağım arkadaşlar. Açıklama kısmına koyuyorum linki. Kameranın da şarjı azalıyor. Güzel. Kamerayı şimdi şarjı taktım arkadaşlar. Bir aşağı inelim bakalım. Aşağıda bir tane Müzeyyen diye bir arkadaş var. Size onunla tanıştıracağım. Arkadaşlar bakın şu an Müzeyyen orada. Müzeyyen. Hey dostum. Arkadaşlar beni hiç sevmiyor ya. Gerçekten. Ha bakın gördü beni. Geliyor. Ne haber? İyi misin? Müzeyyen. Bak. <laughs> Arkadaşlar beni hiç sevmiyor. Bakın şimdi kapıyı açacağım. Bakın şimdi kapıyı açacağım. <laughs> Ne haber Müzeyyen? İyi misin moruk? Çok tipsiz değil mi arkadaşlar ya? Tipe bakın. Benim geçen gün kolumu falan ısırdı ya. Şu an arkadaşımın evindeyim. Kolumu falan ısırdı ya geçen gün. Küçük müçük olduğuna bakmayın, cidden çok tehlikeli. Gözlerine falan bakın arkadaşlar. Baksanıza şuna. Pıs pıs pıs. Ne haber lan? Bakın kapıyı açmaya çalışacağım şimdi ufaktan. Gel gel. Gel gel. Gelemiyor mu? Ne oldu? Gelemiyor mu? Ne oldu artist? Az önce artistlik yapıyordun bana. Al ayağımı. <laughs> Al ayağımı al. <laughs> Ne var oğlum? Seninle işimiz sonra. Seninle sonra görüşeceğiz. Hadi git. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Müzeyyen de böyle bir arkadaşımız. Çok böyle saldırgan falan, böyle beni sevmiyor. Yoruldum ya. Akşama doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Akşama doğru gideceğiz mezara. Bakalım. Hayırlısı olsun. Nelerle karşıla...
Edis sana ne mutluluk getirir dedik. Edis mutluluğu dile getirdi. Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
Şimdi baktığımızda Türkçe'de 3 ay önce, 3,5 ay önce yaptığım denemede 6,25 net çıkarmışım. Şu
Karşılaşacağımızdan gerçekten hiçbir fikrim yok. Siz de bu videoya geçmeden önce sizden güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Çok sevinirim. Mert Ali'nin kanalına da video attık. Onu da izlemediyseniz gidip şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Bana kışkırtma yapmış. Haklı sıra. Döveceğim en sonunda, onu istiyor. O zaman ben yola çıktığımızda videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere Çavdar Ekmeği. Hoşçakalın. Bay bay. Gördüğünüz üzere şu an bir mezarın önündeyiz. Yani çok riskli bir video aslında bu. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Bu mezar özel bir mezar bu arada. Burası Eyüp mezarının biraz ilerisinde solda kalan bir yer arkadaşlar. Bu sadece böyle, nasıl diyeyim, hani bu mezarın yanında başka bir mezar yok gençler. Öyle söyleyeyim. Neden diye soracak olursanız bu mezardaki yatan kişi yaşıyor. Aynen. Bu mezarda yatan kişi yaşıyor arkadaşlar. Yani öyle duyumlar aldım. Diğer dünyadan bu dünyaya bir iletişim, bir bağlantı kurabiliyormuş. Biz de geldik dedik video çekelim. Hani Yiğit Alp Çavdar kanalı olaraktan dedik gelelim bir video çekelim. Şu an mezarın önündeyiz. Arapça yazılar falan da var gördüm. Açıkçası bilmiyorum. Bağlantı kuracağız mı kurmayacağız. Efsane de olabilir. Bana bir şey söyledi işte. Bu Nova Prospect'ten Can söyledi. Dedik kanka dedi yaşıyor falan. Ben dedim geleyim bakayım. Kabir azabı mı çekiyor lan bu? Yok lan. Kimse var mı? Selamünaleyküm. Tövbe estağfurullah oğlum, çarpılacağız, manyak mısın ben ya? Oğlum acaba harbiden yaşıyor mu yani içindeki? Ya hani adam mezarın içindeyse nasıl yaşıyor? Ben onu anlamıyorum kanka, düşünsene. Mezarın içinde yaşayabilir misin Rıdvan? Mezarın içinde yaşayabilir misin moruk? Yani ben canlı canlı mezara giren bir adamım. Öyle bir videomuz da var. O videoyu da izlemediyseniz gidip kartlardan izleyebilirsiniz. Çok sıkıntılıydı. Ben 15 dakika falan durdum durmadım yani. Benim için çok zorlu bir süreçti yani. Bilmiyorum. Lan Rıdvan. Lan Rıdvan. Oğlum eli oynuyor lan. Oğlum eli oynuyor lan. Bak. Yaşıyor oğlum. Yaşıyor lan.
Kur'an çarpsın. Yaşıyormuş moruk.
Demek ki Can haklıymış ha.
Evet kanka, Nova Prospect'teki Can doğru söylemiş. Bu ne lan? Burada bir şey var. Bu ne?
Kanka kağıt var içinde ama bize bir mesaj falan mı bırakmaya çalışıyor acaba?
Bakayım, bakayım. Bunu nasıl alacağım burada? Ne? Bak ne yazıyor. Oğlum bak ne yazıyor. Ölmedim yaşıyorum yazıyor lan.
Allah Allah.
Kanka yani böyle bir şey olabilir mi gerçekten ya? Gerçek mi cidden yani? Musallat falan olmaz değil mi? Bunu tekrar yerine gömeyim kanka ben, ne olur ne olmaz. Bunu ben tekrar üstünü kapatıyorum kanka. Kapatayım, ne olur ne olmaz. Oğlum bu hala hareket ediyor, baksana lütfen. Kral. İyi misin orada kral? Kim var oğlum bu mezarın altında lan? Kim var lan?
Oğlum baksana nasıl hareket ettiriyor. Bizimle konuşmaya mı çalışıyor?
Galiba bizimle konuşmaya çalışıyor moruk.
Bak bak evet diyor. Evet galiba bu.
Bir soru soracağım o zaman. Kaç yaşındasın? Ne zaman öldün? Ne zaman girdin bu mezarın altına?
Bu bizi anlıyor mu acaba?
Bilmiyorum ki, şunu tekrar bir açayım bakayım.
Eğer bizim dediğimiz...
Oğlum bunun içinde tekrardan bir tane bir şey var lan. Az öncekini buraya attım kanka. İçinde bir tane daha bir şey var.
Allah Allah.
Evet. Çıkarıyorum şimdi.
Çıkart bakayım moruk.
Kaç yaşındasın dedim ya.
Evet.
Cevap vermiş lan.
Nasıl?
1963 doğumluyum yazıyor bak. Oha lan. Lavuk cevap veriyor kanka. Hayatında böyle bir şey gördün mü?
Oğlum toprak kokusuna bak taptaze.
Yemin ederim. Neyse ben bunu tekrar yerine gömeyim. Bunu da atayım şuraya kanka. Nerede? Gömdüm tekrar kanka, bunu buraya gömdüm.
Bakalım bize yine nasıl bir mesaj gönderecek.
Bilmiyorum moruk da. Baksana hala hareket ediyor kanka. Şuna bak. Kral iyiyim. Lan.
Oha lan.
Lan.
Oğlum dur uzak dur lan.
Beni de içine çekecek kanka. Beni de içine çekecek. Tamam, bir tane daha soru soralım. Soralım mı?
Vallahi soralım, ne soracaksın?
Vallahi kanka ne sorayım ki, abi ölmüş mezarın içinde yaşayan bir adama ne sorabilirsin yani, aklına ne geliyor senin?
Diğer dünya ile ilgili bir şeyler.
Diğer dünya ile ilgili. Oğlum hiç böyle bir şey yaşamak istemezdim ha. Psikolojim alt üst oldu vallahi billahi. Neyse şey yapıyorum ben şimdi, soruyorum sana. Beni dikkatli dinle. Eğer beni duyabiliyorsan diğer dünyadan şu an bizi görebiliyor musun mezarın başında?
Oğlum bu ya hala elini oynatıyor Rıdvan.
Kanka eliyle bir yandan bize cevap veriyor galiba.
Bizi görebiliyor musun şu an?
Bak.
Şunun içini açayım tekrar bir bakayım. Aha!
Ha yine mi bıçak?
Yine kanka yine.
Şaka yapıyorsun sen ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Sizi görebiliyorum yazıyor kanka. Sizi görebiliyorum yazıyor.
Oha.
Kur'an çarpsın ya.
Oğlum toprağın altında adam nasıl bizi görüyor ya? Aklın böyle bir şey alıyor mu?
Efsaneydi diye düşünüyordum ben. Gerçek değil sanıyordum da gerçekmiş yani.
Lan oğlum elini oynatıyor yine.
Kanka bu bize musallat olmasın, ben ondan korkuyorum. Yemin ederim ondan korkuyorum ya.
Bak o yüzden gel güzelce uzaklaşın, bak elini oynatıyor hala. Bak gözünü seveyim bak uzaklaşalım gidelim, uğraşmayalım daha fazla.
Diyorsun.
Ölüyle de konuşmadık demeyiz artık.
Kur'an çarpsın. Ölüyle de konuşmadık demeyiz arkadaşlar ya. Gerçekten böyle bir şey imkansız diye düşünmüştüm. Ama gerçekmiş. Buraya daha önce gelen oldu mu lan acaba? Yoksa ilk miyiz?
Vallahi.
İlksek var ya haberlere falan çıkarız ha. Show TV falan böyle şeyleri yayınlıyor. Gel gidelim o zaman kanka, ne yapalım? Hadi gidelim ya buradan.
Merhaba arkadaşlar, biz bu filmi yıktık.